Ben buradan nasıl çıkacağım? Beni kaçırıp buraya hapsettiler. Bırakın beni, yalvarırım. Hiçbir suçum yok. Bu işin içinde kesin Arda ve ailesi var. Oğlumuzu kesin bunlar kaçırdı. Elif aşkım, kim geldi?
Bilmiyorum, bakmadım.
He? Sonic? Yine ne istiyorsunuz? Neden geldiniz buraya? Oğlum burada, biliyorum. Siz kaçırdınız oğlumu.
Ali, Bebek Sonic burada mı? Doğru söyle.
Senin oğlunun bekçisi mi var burada?
Bebek Sonic burada değil. Gidin buradan.
Ali bak, Bebek Sonic'le aranızda bir tartışma oldu. Ondan sonra belki sen kaçırtmışsındır diye buraya geldik.
Başka işim gücüm yok. Bebek Sonic'le uğraşacağım bir de. Gidin buradan be.
Hayır, çekilin, evi arayacağız. Hayır, git buradan, giremezsiniz içeri. Buradayım, yardım edin. Hı, o ses neydi? Seni ilgilendirmez. Defolun buradan. Aşağıdan ses duydum, eminim.
Evet, ben de duydum. Bu Bebek Sonic'in sesiydi.
Onları içeri sokmayacağız tabii ki. Bebek Sonic de hak ettiği yerde aşağıda hapishanede kalacak.
Evet babacım, bu olanları hak etti o.
Merak etme oğlum, bu eve girmemeleri için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Babacım, ne yapsak? Polise mi haber versek?
Hayır, polis olmaz. Aklımda bir fikir var, gelin benimle. Oğlum bak, sen içeri girebilirsin. Sen küçüksün ve kimseye gözükmeden, kimse fark etmeden içeri girebilirsin. Tek çaremiz sensin şu anda. Kardeşini oradan kurtarman lazım.
Ya bunu yapmasak mı, yakalanabilir.
Yok yok, yakalanmam, merak etmeyin.
Hadi oğlum, dikkatlice gir şu eve ve kardeşini kurtar.
Biz de evin etrafında olacağız. Camdan seni izleyeceğiz. Dikkatli ol.
Tamam tamam, merak etmeyin. Kardeşimi kurtaracağım ve o evden çıkaracağım. Gidiyorum.
Hadi hadi çabuk, biz de gidelim hemen. Camdan izleyelim. Bebek Sonic o evde, eminim.
Hey, beni de bekleyin.
Hadi, oyunun sonuna çok az kaldı. Şurayı da geçersem bitti sayılır. Oğlum, bu bölümü de geçersem var ya, harika olacak. Az bir şey kaldı zaten. Sona ulaşmak üzereyim hadi. Hop, burayı da geçtik. Süper gidiyorum. İşte burayı da geçtik. Harikayım ya, harikayım. Telefonla oynuyor, hemen içeri girebilirim.
İşte bizim oğlan içeri giriyor. Hadi oğlum. Biz de şöyle camdan izleyelim. Gelin hadi.
Olamaz. Hayır. He? O ses neydi ya? Ne oluyor? Kim var orada? Hey!
Eyvah, bizimki yakalanacak.
He? Kimse yok. Ya oyuncak mıymış? Ben de birisi sandım. Neyse, oyuna devam edeyim. Oğlum, bu oyun aşırı eğlenceli ya. Çok hoşuma gitti. Ama şu son etabı bir geçemedim. Burayı da geçsem zaten oyunu bitireceğim. Evet, ilk önce buraya basılı tutmamız gerekiyor. İşte açıldı. Koş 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 çabuk, kapanmadan. Zıpla zıpla. İşte bu. Şimdi şuradaki düğmeye bastık ve karşıya zıpladık. Harika gidiyorum. Sıra bu sallanan köprülerde. Hadi bakalım.
Olamaz, bir şeyler yapmamız lazım. Bizim oğlan orada köşede kaldı. Gelin çabuk, takip edin beni.
Ya oğlum ya, yanıp duruyorum ya. Burayı da bir geçemedim.
Evet, işte gelin. Burayı kırıyorum şimdi. Hazır olun. Hı, koşun çabuk, koşun.
Hı, ne oluyor ya, bu ses ne?
Hı? Ne oluyor ya? O ses neydi?
İşte bu. Çabuk çabuk. Babacım cam kırıldı. Çabuk gel.
Ne oluyor oğlum? Kim kırdı bu camı?
Bilmiyorum baba. Ben telefonla oynuyordum. Bir anda cam kırıldı. Sonic kardeşim geldim geldim.
Hı, kardeşim çıkart beni buradan lütfen.
Tamam tamam, anahtar nerede?
Şuradaki sandıkta olacak. Aç o sandığı.
Hı, tamam hemen alıyorum, bekle. Hı.
Hadi kardeşim hadi hızlı ol, yakalanacağız şimdi.
Tamam kardeşim tamam, aldım anahtarı. İşte açıyorum.
Hı? Oğlum bunlar plan hazırlamış.
Evet baba, hadi gel aşağı inelim.
Akılları sıra Bebek Sonic'i kurtaracaklar.
Hadi kardeşim çabuk çabuk. Çık işte açtım.
Güzel plandı ama yemezler. Şimdi ne yapacaksınız? Nereye kaçacaksınız?
Hayır ya, bırakın bizi.
Yalvarırım, biz size ne yaptık?
Sen ne yaptığını çok iyi biliyorsun Bebek Sonic. Çarşambadan uzak durmayı öğreneceksin. O benim kız arkadaşım. Baba bunların ikisini de hapsedelim şimdi.
Evet öyle yapacağız. Buradan çıkamayacaksınız. Olamaz ya, bizim çocuklar hala içeride. Aşkım ben gidiyorum, yapacak bir şey yok. Sarı Sonic'i de hapsetti galiba.
Aşkım dikkatli ol lütfen.
Merak etme, ben şimdi ona yapacağımı bilirim. Gidiyorum, siz burada kalın.
Öf ya, kavga edecekler kesin.
Hadi oğlum gel, hapsettik onları da. Hı, ne oluyor? Seni öldüreceğim. Aa, aa, aa.
Ne yapıyorsun, babamdan uzak dur.
Hı, kimse oğluma vuramaz. Hı, ne oluyor? Olamaz. Hı, çöz beni.
Ne oluyor ya, bu sesler ne böyle? He, ne oluyor burada? Ne yapıyorsun sen? Hayır dur. Aa, olamaz.
Bunu hak ettiniz. Çocuklar geliyorum sizi kurtarmaya. Bunun hesabını soracağım sana. Kimse aileme, çocuğuma, bana saldıramaz. Çocuklarım, canlarım geldim, kurtaracağım sizi.
Aslan babam.
Babacığım. Hadi çıkın, gelin çabuk, takip edin beni çocuklar. Gidiyoruz buradan.
Aslan babam.
Çocuklar çabuk siz çıkın dışarı. Arda sen bunu hak ettin. Sen neleri hak ediyorsun ben sana soracağım. Karıma saldırdın, çocuğuma saldırdın. Sen de benim aileme saldırdın. Gidiyorum ben. Ellerimi çöz, öldüreceğim seni.
Ha, bunun bedelini ödeteceğiz size.
Merak etmeyin ailem. Buradan bir kurtulalım var ya, ben onlara yapacağımı bilirim.
Mua! Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Hadi neyse artık gidelim buradan.
Şuna bak sen, demiştim sana. Çarşambadan uzak dur demiştim. Ben size yapacağımı bilirim. Babacım gidelim şunları yakalayalım lütfen.
Merak etme Ali. Nereye kaçarlarsa kaçsınlar onları bulacağız ve doğduklarına pişman edeceğiz. Kimse size vuramaz ve böyle davranamaz. O Sonic baba size vurduğu için pişman olacak. Geberteceğim seni. Geberteceğim seni. Çarşamba neden öyle dolanıyorsun etrafta, ne düşünüyorsun? Bak kurtulduk işte, neden hala mutsuzsun? Evet Çarşamba kızım, geç şöyle otur sen de.
Yok hayır oturamam. Bakın siz daha Ali'yi tanımıyorsunuz, Arda'yı tanımıyorsunuz. İntikam İçin gelecekler biliyorum, göreceksiniz.
Ya kızım, gelseler ne yazar, görmedin mi babamı? Vallahi hepsini sıra dayağına çekmiş aslan babam benim be.
<laughs> Evet, ben de gördüm.
Evet doğru, çok güçsüzlerdi. Ellerini bağladım ve hepsini etkisiz hale getirdim.
Bakın Sonic Baba, Arda abiyi tanımıyorsunuz siz. Onun örümcek güçleri var. Aynı şekilde Ali de öyle. Eğer ki kostümlerini giyerlerse işte o zaman yandınız.
Ya çarşamba, korkma artık. <laughs> Babam yine hepsini dayak manyağı yapar valla. Ben onlara yapacağımı biliyorum. Bu iş yanlarına kalmayacak tabii ki. Örümcek Arda geliyor, bekleyin siz.
Ya Arda aşkım, lütfen tek gitme, biz de gelelim.
Hayır olmaz, tek başıma hallederim.
Aşkım, sen onları çok küçümsüyorsun. Sonic Baba zaten güçlü. Sonic Baba'yı yenebilsen Sonic anne var, çocuklar var. Hepsinin özel güçleri var.
Evet baba, biz de gelelim lütfen, kostümlerimizi giyelim biz de.
İyi tamam, öyle olsun. Gelin hadi şöyle. Bu işi birlikte yapacağız. Elif al aşkım, bu senin. Ali gel oğlum, bu da senin.
İşte bu. Ben hazırım.
Ben de hazırım babacığım.
Tamamdır, haydi gidelim artık, gelin arkamdan. Gidelim çabuk, hızlı olun. Çabuk çabuk şu çatıya gelin. Ha?
Hı? İşte geldik babacığım.
Tamam güzel, iyi dinleyin beni. Siz buradan aşağıya inin. Sonic'lerin evinin önünde bekleyin.
Tamam babacığım, sen ne yapacaksın?
Ben de buradan duvara tutunarak ineceğim. Ve size kapıyı açacağım, beni bekleyin.
Tamam baba, bekliyoruz.
Hadi bakalım siz aşağı inin.
Tamam hadi Ali gel.
Evet, şimdi ben size yapacağımı bilirim Sonic ve ailesi. Çarşamba istersen bu gece burada kal.
Yok yok, ben artık gideyim. Annemler merak eder. Hadi görüşürüz.
Evet canım ailem, biz de artık yatıp uyuyalım hadi. Bu geceyi de bir şekilde atlattık. Hadi hepinize iyi geceler.
İyi geceler babacığım, anneciğim.
Evet haydi bakalım şu eve sızalım şimdi. Cam da açık zaten. Şu camdan içeriye giriyoruz. Evet işte içerideyim. Hemen şu kapıyı bizimkilere açayım. Hadi gelin içeri çabuk, saldırın. Aa, ne oluyor? Aa, aa, aa.
Hayır olamaz.
Hı? Alın bunu. Ne oldu ha? Ne yapacaksınız şimdi? Ah, yeter! Arda bırak bizi, defol evimizden. Aa, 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 ha, ha,
Çarşambadan uzak duracaksın, anladın mı beni?
Ha, ne yapacaksın şimdi? Saçını başını yolayım mı senin? Sana diyorum sana, cevap ver.
ha.
Bunu da al. İşte sen bunu hak ediyorsun. Al bunu da. Dur yapma. Ne oldu ha? Ne oldu? Sana diyorum ne oldu? Hadi şimdi de aileme zarar versene. Evet sen şimdi benim evime girip Elif'e ve Ali'ye saldırmıştın değil mi? Aileme saldırdın. Değil mi? Cevap ver.
Defol.
Sonra olacakları düşünmedin mi Sonic Efendi? Sana neler yapabilirim hiç düşünmedin mi?
Hak etmiştim bunu Arda. Sen de benim çocuklarımı kaçırdın. Şimdi de evimi bastın. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Demek ki öyle. Sen hala akıllanmadın demek ki. Sen bunu hak ettin Sonic Baba.
Defolun evimizden.
Baba şunu daha fazla konuşturma.
Evet Arda, ne yapıyorsan yap artık şunu.
Tamam, sakin olun ve gerisini bana bırakın. Bak bakayım buraya.
Ha? Hayır hayır.
Al bunu.